Yunanistan'ın yeni Başbakanı Çipras ve Maliye Bakanı Varufakis Avrupa basınında manşetlerden inmiyor. Yunan Bakan şimdi de kaşkoluyla gündemde. Marksist olarak bilinen Maliye Bakanı Varufakis'in Eurogroup toplantısına giderken kıyafeti ve özellikle taktığı pahalı kaşkolu çok tartışıldı. Haber kanalları ve yazılı basın bakanın 400 euroluk kaşkolunu manşetlere taşıdı. Avrupa'da basın 100 metrekarelik evin vergisi kadar pahalı bir kaşkol başlığı atarken böylesi kritik bir toplantı için talihsiz bir kıyafet yorumunu yaptı. Varufakis'in kaşkolu sosyal medyada da espri konusu oldu. Sosyal medya kullanıcıları solcu Maliye Bakanı kapitalist kıyafet giyiyor diye yorumlar paylaştı. Varlıklı bir aileden gelen ve Yunanistan'ın en tanınmış ailelerinden birinin kızıyla evli olan Varufakis için Yunan medyası pahalı kıyafetlerin yanı sıra lüks restoranları da tercih ettiğini yazıyor.